Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün BMW'deyiz. BMW'de 1 serisinin 1.28 Ti modelinin çekimlerini sizler için yaptım. Umarım keyif alırsınız. Aracın çekimleri için bana izin veren Borusan Otomotiv'e buradan teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu şekilde yüksek markaların çekimlerini benden görmek isterseniz şu sağ alttan bana destek olmak için kanala abone olup zil butonuna basmayı ve videoyu önerilenlere çıkarmak için beğenmeyi lütfen unutmazsanız sevinirim. O zaman buyurun BMW'ye geçelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yanımızda çok özel bir seri var. Yani bu aracı şurada gördüm. İçine falan hafif bir baktım, böyle tamamen bakmadım. Sizlerle beraber bakayım dedim. Oldukça etkilendim ya. Karşınızda 1.28 Ti modeli. Aşırı aşırı iyi duruyor. Aşırı iyi yani. Fiyatı da aşırı iyi tabi. <laughs> Ama araba da bayağı iyi. Şöyle önden bir göstereyim size detaylarını. Böbreklerimiz. Şu böbrekler bayağı büyük ve bakın kapalı. Kapalı yani buralar. Burası açılıyor. Motorun sıcaklığı belli bir seviyeye çıktıktan sonra açılıyor. Burası daha hızlı ısınsın diye şu an kapalı duruyor. İlk çalıştırmada. Çarpışma önleyici buralarda var. Park sensörleri falan söylemiyorum bile. Motorunu göstereceğim sizlere. 2 litrelik bir motoru var şu an bunun. Ön taraftaki şu tamponun yapısı çok hoşuma gitti ya. Bakar mısınız? Frenlere hava soğutmalar da var tabii ki. Fiyatını göstereceğim az sonra. Belki görmüşsünüzdür bile şuradan. Michelin 225 40 18'e basında jant lastik kombinasyonuyla beraber geliyor. Bunlar Pilot Sportlar mı? Aynen. Pilot Sport 4'ler var şu an üzerinde bunun. Bayağı iyi duruyor. Bu kaç pistonlu ya? Frenlere bakar mısınız? Bu kaç milim? Bir 250-300 var sanki ya. 250 zaten vardır da. Kaç milim acaba şu an? Bayağı bayağı büyük duruyor. Hani oldukça büyük duruyor. Neredeyse 18 janta sığmayacakmış. Seramikler falan yok. Normal frenler var ama bayağı güzel duruyor. Jantın falan şekli çok hoşuma gitti. Yanında M logoları var. Onun haricinde yan marşpiyemiz var. Burada TI logomuz var. Önlerde büyük frenler, arkalarda da büyük tabii ki. <laughs> Hani normalden farklı. Jant detayları çok hoşuma gitti. Şu gam metalimsi malzemenin üzerine şu kromlar çok hoş duruyor. Bir motorunu göstereyim sizlere. 2 litrelik bir motoru var dostlar. Şimdi şöyle bir iki kere çekiyorum. Bir kere daha çektim. İki kere çekince BMW'lerde açılıyor.
2 litrelik motor böyle görünüyor. Twin Power Turbo diye geçiyor bu. Bu BMW'lerin Twin Power Turbosu sanırım çift turbo değil ya. Değişken geometrili bir turbolar var üzerinde. Abi kule gergisi falan çok iyi durmuyor mu? Baksanıza şuraya. Baya baya iyi duruyor. Bu arabayı bir kullanmak isterim. Çift amortisörlü. Oldukça iyi duruyor. Fiyatını mı göstereyim? BMW 128 Ti 265 beygir gücü var dostlar. 4 silindirli 250 km bölü saat azami hızı olduğunu söyleniyor. 0-100 hızlanması 6 saniye. <laughs> Fiyatı bu. Üzerindeki donanımlar da zaten şuradan görüyorsunuz. Böyle. Fiyat bu. Bir şey yorum yapmayacağım. Ben sadece arabaya bakıyorum şu an. Araba bayağı iyi. Oldukça iyi. <laughs> Yani bir serisini ben bu kadar beğeneceğim aklıma ucundan gelmezdi. Ön taraftaki böbrekler birazcık büyük sanki. Onun haricinde çok çok iyi. Çift egzozumuz var. Ve bakın bunlar gerçek. Ve bakar mısınız şuna? <laughs> Açılıp kapanıyor. Çok iyi değil mi? Diğerine de bakalım. Evet, açık. Çok iyi duruyor. Oldukça iyi duruyor. Alt tarafta sanki bu hava yönlendirmek için vortex oluşsun diye bu şekilde bir difüzör eklemişler. Alt takıma da bakalım şuradan nasıl görünüyormuş. Böyle görünüyor. Kapalı bayağı. Altı neredeyse komple kapalı. Elektrikli bagajı var. Oldukça iyi durmuyor mu? Ya. Şu an bunları falan geçmek istiyorum ben. <laughs> Direksiyonu falan bir göstereyim size. Koltuk detayları falan. Normal birlerden çok farklı yani bu araba zaten. Şurada bir beyaz ışık var ve burada bir tane beyaz ışık var. Bu güzel işte. Buranın katlaması falan da kaliteli. Bagaj yeterli ya aman. <laughs> Bu arabayı alan bagaj için mi alacak sanki? Değil mi? Ama her yerde BMW kalitesini hissediyorsunuz. Kilitleyelim, kapatalım bakalım. Plakada LED aydınlatmalar var. Kamerası da o tarafta. Stoplarımız bu şekilde görünüyor. Arkaya binelim be. Abi detaylar çok iyi ya. Buralar kapalı. BMW'nin şu Hofmaster King burada da var. Üzerinde cam tavan da var. Arka taraf yani biraz dar ama önemli olmadığı için bir dakika göstereceğim. Her şey yavaş yavaş. Koltukların derisinin kalitesi o kadar iyi ki ve kırmızı dikişler çok güzel gitmiş. Kırmızı dikişler bakın paspaslarda da var. Bayağı iyi duruyor. Bayağı bayağı iyi duruyor.
Koltukları şuradan mı göstereyim içine binmeden önce? Kemerlerdeki şu M logoları, yani BMW'nin bu geleneği olan M renklerini buraya eklemişler. Çok güzel durmuş. Bakın buralar da yumuşak. Normalde buralar serttir çoğu arabada. Burada da yumuşak. Baktım burada yumuşak diye artık baktım ama. <laughs> Bir arkaya binelim. Arka falan biraz dar tabi. BMW'ler zaten bir önceki de böyleydi. Bu gene bir tık daha iyi. Bir önceki daha dardı. Ambiyans aydınlatmalar. Kapı üstleri falan yumuşacık. Ambiyanslar çok şık duruyor. Kapıyı açarsam daha net gösteririm. Kapıyı şöyle bir göstereyim. Harman Kardon sistemi var dostlar. Ya hakikaten bu araba çok iyi değil mi? Fiyatını ben geçiyorum artık. Ben fiyat bakmıyorum. Ben artık araba inceliyorum. Kaliteler akıyor ya. İçeri ışık gelsin. Kapıyı açık bırakayım, zaten fazla bir ses de yok <laughs> BMW olduğu için. Her yer pahalı ya. Yani hakikaten pahalı. Bu BMW'lerin kokusu vardır ya, deri kokusu. Cidden çok güzel bir koku var şu an içeride. Sunroof, cam tavan böyle görünüyor. Çift bir cam kullanmış burada. Ön taraf ama o yüzden küçük kalmış. Hani belki o bir dezavantaj olabilir. Ama şunun içine falan bakar mısınız buradan? İçerideki detayları da göstereceğim. Harikulade duruyor. Geçelim mi öne? Şunu niye hala kullanıyorlar? Bilen var mı? Bunu bilmiyorum, bunu sevmiyorum ben ya. Evet. M detay burada. Bir kapı eşiğimiz var. Kapılar. Harman Kardonlar da zaten burada tweeter'ları. Hakikaten iyi ya. Koltuğu göstermedim değil mi? Ben sürücü koltuğunu göstereyim bana. Elektrikli. Baldır desteği elektrikli değil, sadece işte ileri geri yukarı aşağı ve şu destekler. Bakın şunlar elektrikli. Bakın nasıl şişiyor. <laughs> Binelim bakalım. Of, koltuk amma sarıyor ya. Ne kadar sarıyor hakikaten ha. Biraz daha geri alayım, iyice göstereyim. Direksiyonumuz M direksiyon. Olması gerektiği gibi. Kalite akıyor ya. <laughs> Direksiyon ısıtmamız da var burada dostlar. Şerit takip asistanı falan. Bunlardan bence bahsetmemem gerekiyor bu fiyatta bir BMW'de. Bir de birde. Tabii bu arabanın fiyatının pahalı olması nedeni maalesef bizim vergilendirme sistemimiz.
Göstergemiz böyle. Keşke açabilseydim ama açamıyorum maalesef onu. Buradan değiştirebilseydim yani, değiştiremiyorum ama. Deneyeyim bir daha. Hatta şuradan bir. Aa. Aa. Olmuyor maalesef. Tabii araç şu anda kapalı olduğu için olmuyor. Bu göstergeler değişiyor. Yani farklı farklı seçenekler var ama bu çok güzel duruyormuş. Şu parmak gesture kontrol var ya, <laughs> bunda o da var. Şu şeyden görmüyor muhtemelen şu an. Az önce ben yaptım çünkü çalıştı. Dokunmatik çok iyi. Ve o hafif bir tık tık sesi cidden hoş duruyor. Güzel yani dokunmatiği. İçeride tabii şu ambiyans aydınlatmalar burada da var. Onları şu an pek göstermeyeceğim. Zamanınızı fazla almayayım. Fazla uzun durmasın bu video. Şöyle sadece bir gösteriyorum. Ne var ne yok bir bakın siz de. Kablosuz şarj gibi donanımlar burada tabii ki kendine yer vermiş. Şu klimalar da güzel. Bakın bunlar dokunmatik. Şu klima diyorum pardon. Buradan menü ayarları, radyo ayarları diyebiliriz. Buraya atama yapabiliyorsunuz. Bakın şu an dokunuyorum buraya. İşte değişiyor. Dokunmatik yani. Presence var burada. BMW'nin sürüş yardım donanımları oradan açıp kapatabiliyorsunuz. Abi çok detaylar çok iyi değil mi? Siz olsanız bunu mu alırsınız, AMG mi alırsınız? Şu detayı göstermek istiyorum. Ti logosu burada da var. Ya kırmızı siyah cidden çok hoş durmuş. Hakikaten çok çok hoş durmuş. Güzel ya. BMW iyi ya. Hakikaten BMW iyi. Böyle dostlar, fazla bir yorum yapmak istemedim. Zaten pek yorum yapılacak bir arabada değil. Ben aşık oldum arabaya. Kapatalım burayı da. Buraların falan yumuşaklığından bahsetmiyorum tabii ki. Bakın ambiyanslar burada devam ediyor. Şöyle yakından alayım detay. Yani her taraf yumuşak. Deriden zaten görüyorsunuzdur. Harman Kardon var. Burada head-up display'iniz var. Şerit takip burada ayarı var. Hem şerit takip var hem de şey var. Adaptif cruise control var. Cidden bu arabayı bir kere kullanmak isterdim. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi bir de arkada 2 var. M2'miz var. Onun da şimdi çekimlerini yapacağım. Önce hangi videoyu görürsünüz bilmiyorum ama bu şekilde bir size çekim yaptım. Umarım keyif almışsınızdır. Bana destek vermek için arkadaşlar sağ alttan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.